Google Chrome gibi popüler tarayıcıların gizlilik eksikliklerini ve takip odaklı yapılarını biliyoruz. Yakın zamanda Mullvad Browser adında bir tarayıcı tanıtıldı. Sitesinden indirip yükleyin. Mullvad Browser, çevrimiçi gizliliği en üst düzeye çıkarmak için tasarlanmış açık kaynaklı bir web tarayıcısıdır. Mullvad VPN ile Tor Project'in işbirliğiyle geliştirilmiştir ve Tor tarayıcının gizlilik özelliklerini VPN ile kullanılabilir hale getirir. Temel özellikleri şöyle sıralanabilir. Parmak izi koruması. Tüm kullanıcılar aynı tarayıcı parmak izine sahip olacak şekilde yapılandırılmıştır. Böylece sizi tanımlamak zorlaşır. Varsayılan gizli mod, oturumlar arasında çerez, önbellek ve geçmiş kaydedilmez. Telemetri yok. Kullanıcı verileri toplanmaz. Böylece tarayıcı sizi izlemeye çalışmaz. uBlock Origin entegrasyonu. Üçüncü taraf izleyicileri engellemek için varsayılan olarak gelir. privacytest.org sitesinde Mullvad Browser tarayıcısının diğer popüler tarayıcılar ile karşılaştırmasını görebilirsiniz. Birçok noktada eksiksiz görünüyor, denemekte fayda var.